Asgari ücret beklentiniz nedir? Ocak ayında bir zam gelecek.
En azından yirmi beş olması lazım. otuz olma.
yirmi beş olmaz.
Evet, otuz olma. Evet.
Hayal bunlar, olmaz böyle bu kadar. Hani biraz hayalperest olmadan gerçekçi konuşalım.
Ya zaten ya hayal değil ama gerçek.
otuz bin olur mu bu ülkede?
Ya olur, niye olmasın ki? Mesela Mehmet Maçoğlu işçisine, belediye işçisine şu anda yirmi iki milyon maaş veriyor. Şu anda daha zamlı değil. Yeni sezona girdiği zaman zamı yapacak Fatih Maçoğlu gibi.
Ocak ayı için beklenen zam ortalama on beş, on altı, on yedi bin bekliyor vatandaş.
He.
Siz yirmi otuz dediniz.
Evet.
Bu hayal bence. Ben de size söyleyebilirim.
Yok ya hayal hayal. Çünkü devamlı sen aynı adama verirsen hayal olur. yirmi iki seneden beri aynı adama veriyorsun. Bir de değişik bir adama ver bakalım. Hayal mi gerçek mi?
Ama diyorlar ki Türkiye deneme tahtası mı? Niye deneyelim?
Ya denemenin niye tahtası olsun güzel kardeşim? Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki bayramlarda dedi on beş lira dedi size para vereceğim dedi. Artı dedi asgari ücreti de bu kadar vereceğim dedi. E inanmadı. Artı bir de depremzedeler inanmadı Hatay'da. E şimdi sürünüyorlar. Evleri yok, barkları yok. Geçen gün, geçen gün, bir dakika, bir dakika.
Depremzedeler diyorsun da abi. Depremzedeleri evinde çıkaran kimdi abi? C H P belediyeler niye çıkarttı?
Geçen gün yağmurda, yağmur altında, su altında kaldılar. Şimdi olduğu gibi sürünüyorlar. Bir de bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Ankara'da Mustafa Kemal Atatürk çiftçisine arazi veriyor. İmzalı bak şeyinde. Bu gerçek yani, uydurmuyorum. Google'a kim giriyorsa girsin o oradan çıkar yani. Bu yalan değil. Daha geçen gün haberlerini seyrettim. Oraya TOKİ giriyor. Çiftçileri mağdur ediyor. Neymiş? Arazi olduğu zaman ne diyorlar ona? Şu anda TOKİ satıyor yani oraya. Yani çiftçileri devlete şey etmiş. Zamanında rahmetli Atatürk demiş ki kardeşim bu araziler olduğu gibi çiftçinin ekebilir, biçebilir, millete faydası olabilir. Ama şu anda da bir imzayla şu anda satışa çıkıyor.
Sen ben alabiliyor muyuz o arsadan TOKİ peki?
Çift, çiftçiler mağdur. Paran varsa alırsın, niye alamıyorsun?
Alınır mı?
To, tabii tabii. TOKİ veriyor yani. Diğerleri de vermiyor. Sadece TOKİ. Başka bir şey yok yani. Ama ne oluyor? Garibanın onun bunun ahını çekiyorlar. Bakalım yarın öbür gün millet demiyor ki hiç biz ölmeyeceğiz. Yarın öbür gün o ölümü de tadacak. O ağlayan kişilerin de ahı da kalacak. Bu oy verenler de aynı destekliyorlar ya yani. Bu verilen partiye destekliyorlar. Çok güzel çalışıyor, çok güzel şöyle yapıyor, yok böyle yapıyor diye destekliyorlar partilerini. Ben şimdiye kadar oy vermedim yani. Oy verenlere şey yapıyorum. Onun yapmış olduğu ahı da onlar da çekecek yani. Çünkü çiftçiler orada ağlıyor, gözyaşlarıyla ağlıyor yani. Hiç. Ya diyor biz ne ekeceğiz diyor. Bizim gelirimiz burada. Ekmezsek, biçmezsek Atatürk zamanında imza koymuş. Kimse alamaz bunu. E sen yasa getiriyorsun, yasayla değiştiriyorsun bunu. E, o ekmezse biz de aç kalacağız. Şimdi ben tütün fabrikalarını kapattım. Ben zamanında beş liraya sigara içiyordum. Şşt.
Şimdi elli liradan aşağı sigara yok.
elli lira, altmış lira sigara. Sen tütün fabrikalarını niye kapatıyorsun kardeşim? E kapattın diyelim. Misal diyelim ki gidip ben orijinal sigara alamıyorum. Gidiyorum kaçak sigara alıyorum. Vergisi de yok, bilmem neyi de yok. Millet gidiyor tütüne müdahale oldu. Parası olan içiyor, parası olmayan da gidiyor tütün içiyor yani.
Beyefendiye soru sormak istiyorum. Depremzedelerle alakalı. Dedin yani işte depremzedeler orada sürünüyor. Depremzedeler neden C H P kısmı orada oy almadığı için otellerde, pansiyonlarda, yurtlarda tahliye verip çıkarttı?
Bu sizin beyanınız öncelikle.
Ya haberlere çıkan bir şey. Ben haberlerde gördüğümü söylüyorum. Haberlere çıktı, ülkenin gündemine de düştü bu.
Oteller derken hangi oteller?
Bir haberlerde.
Tekirdağ'daki ne mi diyorsunuz?
Evet.
Tekirdağ'daki bir şey, seçim projesiydi yani. Ben gittim baktım oraya.
Ee, niye yaptılar bunu? Oradakiler, orada adam evi barkı yıkılmış gelmiş.
Ama oradakiler öyle bir şey yoktu. Ben gittim baktım, otele de baktım. Oradaki, orada vatandaş yok, yok yok.
Ya nerede gittin baktın, yalan konuşmayın. Ha burada bak, bu kamerayı izleyen kişiler senin konuşmamı, benim konuşmamı gerçeği kaideye alıp bilgi ediniyor.
Tamam, yalan değil. Ya arkadaş. Ama bak şöyle bir şey.
Konuştuğunuz kelimeler yalan mı? AK Parti ne yaptı diyorsun.
Tamam, eğer yalansa
Bak daha ismini söyleyemiyorsun. AK Parti ne yaptı diyorsun. AK Parti'nin yaptığı her şey ortada. Bana C H P'nin yaptıklarını say.
ne? Ya say say bitmez ki.
Kendi tut. Say işte.
Say say bitmez. Aynı sizin, sizin, sizin dediğiniz gibi yani.
İmamoğlu'nun İmamoğlu'nunkini say.
Say say bitmez.
Tamam,
Ee, ben burada
Yurt
İmamoğlu'nunkini.
İmamoğlu Destekçisi değilim bir dakika.
yurt
İmamoğlu destekçisi değilim
Ama ben beyefendiyle
Ee, tamam.
ama tamam.
konuşuyorum.
Google'a girdiğiniz zaman İmamoğlu'nun icraatleri yazdığınız zaman üç yüz küsür icraat çıkıyor.
Yok savun değil, ben size yok bak ben size sormuyorum.
Tamam.
Ben size soruyorum. Sen savunduğun partinin bana bak abi sen bana savunduğun partinin savunduğun partinin sa- verdiği oy verdiğin partinin bana şeyini say abi, icraatlerini say.
Abi bak bir tane örnek vereyim bak yanında. Ben parti savunmuyorum. Tamam sana yakın.
Ne yaptı büyük?
Bak sana yakın Eminönü'nde. Git esnaf lokantası var orada.
Büyük bir şey söyle.
Git kırk lirayı ye. Sen diyeceksin ki yalan.
Başka ne yaptı abi? Ne yaptı? Tam adı esnaf noktası.
Yurt yaptı.
Yurt.
Lojman yaptı.
Kreş yapacaktı abi. Kreşleri temelini iki ay önce Sultan iki ay, iki üç ay önce Sultan Gazi'de attı temeli.
Yaptı. Yaptı lojman yaptı. Kreş de yaptı.
Seçime üç ay kalmış. dört senedir niye atmıyordu? Daha şimdi atıyor. Abi bak şimdi bu seçim olayında adamlar reklam yapıyor.
Ya yapıyor mu?
Yapmıyor abi. Temeli vurmuş gitmiş. Taş bile dökmemiş.
Gördün mü gözünle?
Sa ben Sultan Gazi'de oturuyorum çünkü. Yani savunduğunuz partinin önce bir icraatlarını düşünün, yaptıklarını düşünün.
Ya ben parti...
Öyle gel bana. Burada kalkıp milletin aklını kalın. Ben burada söylediğim her bir kelime Bak burada her söylediğim bir kelime bu kanal kaç milyon izleniyor değil mi?
Ya milletin ben aklını şey yapmıyorum. Telefon var.
İzlenmesi gayet güzel. Bu izlenen kanalda millet bunu bilgi olarak kafasına yer ediyor. Diyor ki bu adam yalan konuşmaz.
Ya bak.
Bu adamın söylediği doğrudur. Dur bu adam dediğini ben kafama yazayım.
E tamam ya yazsın.
Ama senin konuştuğun kelimelerin yüzde yetmiş yalan.
Hangisi yanlış?
Diyorsun depremzedeleri mağdur etti. Herkesin ahı var.
Evet.
Çiftçinin ahı var.
Ben
Evet mağdur.
Ne var?
Malatyalıyım. Şu anda Malatya on numara gidiyor.
Ha?
Malatya.
Evet.
Tabii canım.
Konutlar teslim edilmeye başladı.
Şimdi
Malatya Battal Gazi şehri abi ben.
Ben de Pötürgeliyim. Malatya Pötürgeliyim. Her türlü yardım yapılıyor. Sen yıllardır buradasın. Ben seni biliyorum.
Güzel kardeşim. Ama Google var bak, Google var.
Ama kalkıp milleti bak Google değil milletin aklını
Telefon var. Tamam bana da
tamam, en
karalamayın.
inanmasın.
azından ben şöyle bir yorum yapacağım.
Bana da inanmasın.
Bir dakika abi. Depremzedelere ev yapılacak biliyorsunuz ki. Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu Babala T V'de şöyle bir cümle kullandı.
Yapılıyor.
Bizzat dinledim. Bir de Erdoğan'ın cümlesini söyleyeceğim size. Kılıçdaroğlu şöyle bir cümle kullandı.
Tamam.
Depremzedelere ev yapılacak, ev verilecek.
Bedavadan.
E zaten bunun kredisini hatırlamıyorum. Bir ya da beş yıl sonra alacaksan hiç alma beş yıl sonra alacağım parayı. Ben depremzedelere ücretsiz ev yapıyorum dedi.
Almaz ki zaten. Kılıçdaroğlu diyor.
Evet.
Kılıçdaroğlu aynen böyle cümle söyledi.
Millet inandı tabii.
Cumhurbaşkanı Erdoğan
İnanacak.
Ya ne inanacak?
ise bir yıl sonra ödemelerini alacak.
Yok inanmadı pardon.
Sizce hangisi doğru?
Adam gerçek olanı söylüyor. Kılıçdaroğlu vaat veriyor. Kılıçdaroğlu verdiği vaatlerin hiçbirini tutamadı ve gitti.
Ya şans vermedin ki.
Niye? Çünkü şans değil. Adam çok söz verdi. En basit örneğini söyleyeyim. Ben bu seçimi kaybedersem ben diyor mesela geçen seçimlerde Erdoğan diyor seçimi alsın ben diyor istifa edeceğim. Bu sözlerini tutmamış adama kim güvensin? C H P kendi kaç oyla kaybetti?
C H P Güzel kardeşim C H P gelmedi ki iktidar.
Özgür Özel nasıl kazandı? He.
Ne zaman geldi?
Gelemez çünkü yalan söylüyor.
İşte yalan mı söylüyor?
Yalan konuşuyor.
Önümüzde asgari ücrete bir zam gelecek Ocak ayında. Ne kadar gelse vatandaş rahat edebilir.
on sekiz milyar.
Ben size şöyle söyleyeyim. Ne gelirse gelsin. Bizim büyük şirketlerimiz, büyük tüccarlarımız nasıl hani bir boykot uygulandı Türkiye genelinde. O markaların hepsi nasıl seksen yüz liradan otuz kırk lira, elli lira, altmış liralara düştü.
Hangi markadan otuz, otuz liraya?
Ee, mesela Colgate'in diş fırçası seksen doksan liraydı. O günü şokta indirimdeydi mesela altmış lira. Ama niye indirim?
Yok yok.
İndirim yok.
İndirim çıkıyor. yüz lira oluyor.
Çıkıyor değil çünkü değer kaybetti. Sen almadın, ben almadım, o almadı. Ne oldu? Stok kaldı. Stokta kalan malı eritmesi lazım. Eritmesi için ne yapıyor? İndirim diye bir ortaya laf atıyor ama indirimli değil, kurtarıyor. O altmış liraya sattığı üründe de kar ediyor. Yani benim demek istediğim şu. Ne yaparsak yapalım biz kendi kendimize yapıyoruz. otuz liralık mal edilen bir ürünü veya çiftçiler o günü gördüm. Limonu altmış kuruşa diyor ben tarladan çıkarıyorum diyor. Limon bizim pazarımıza gelene kadar on lira kilosu.
Ama arada bunun mazotu var, üretmesi var.
Aracılar mı alıyor aracılar?
Mazatı da olsa bu kadar yansımaması lazım. Hani her şeyin bir bedeli var gözle görülen.
Limon ağaçlarını da kesiyor.
Yani bununla alakalı bence bizim devletimizin yapacağı bir şey.
Seneye limon da yok.
Ben kendi şahsımı söyleyeyim. Serbest piyasayı kaldırıp gıda, ana temel İhtiyaç ürünlerini bir kota koyup belli fiyat belirlendirip maliyetini o şekilde satışa sunması lazım.
Sizce yeterli denetim oluyor mu?
Bence olur diye düşünüyorum ama şu an yeterli değil. Ama olacaktır elbet. Yani şu an eskiye yönelik gerçi geçen gün daha da artıyor. Sayılar çoğalıyor, denetimler artıyor. Ben görüyorum. Bayrampaşa'da da görüyorum. Sultan Gazi'de de görüyorum kendi bulunduğum yerde. Her zaman denetimler var. Göz açtırmıyorlar.
Sizin kendi görüşünüz. Bir de vatandaşa asgari ücreti sorduğum zaman bu ülkede asgari ücrete çalışan mı var ki diye sitem ediyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Çalışan var. Adamın bir mesleği yok. Bir sanatı yok. yirmi beş otuz yaşına gelmiş. Bir sanat sahibi değil. Bu adam mecbur asgari ücretle gidip çalışacak. Ama benim al göstereyim. Benim yaşıtlarımın eli pamuk gibidir. Benim elim sanatımdan dolayı kirli. Benim sanatımla haftalık sekiz bin lira on bin lira arası değişir.
Peki meslek okulları niye kapatıldı delikanlı?
Meslek okulları benim Bayrampaşa'da bir tane var. Hala duruyor. Kapatıldığını görmedim.
Şişli'deki kapatıldı misal yani. Benim
C H P'deydi.
Şişli'ninki şey zaten C H P.
C H P'de. Niye kapattı? Onu C H P'ye sor.
Ya C H P'yle bir alakası yok.
C H P'ye girdi.
Nasıl yok?
Belediye
Milli Eğitim Bakanlığı'na sormak.
E tamam, belediye başkanı gidip sen bu okulu niye kapattın diye sormuyorsa niye soramasın? Millet ona hakkını vermiş. Yetkiyi vermiş.
soramıyor işte, adam topa görecek işte. Top.
Niye topal olsun ya?
Evet.
Aslan gibi kazanmış değil mi?
Ben
Bu oy vermiş, ben oy vermişim. Bu adam başkan. Bu adam gidip o ilçenin halkını savunacak. Savunamıyorsa istifasını etsin, çıksın.
Sen şimdi evde babana karşı gelebilir misin? Baban bir şey söylediği zaman.
Haksız olduğu bir yerde ben söylerim. Baba bak bu konuda haksızsın derim.
E sözün geçiyor mu? Yok.
Geçer.
Babanın sözü.
Babam da sonra düşünüyor, ha doğru diyorsun oğlum diyor. Haksız, haklısın diyor.
eğer düşünceliyse tabii.
Bu can can.
Size bir genç olarak ekonominin gidişatını nasıl buluyorsunuz merak ediyorum.
Ben genç olarak şöyle söyleyeyim. Ekonominin gidişat dış ülkelerde genelleme olarak, yani ben araştırıyorum kendi ticaretle uğraştığım için. Genel olarak dünya genelinde bir sıkıntı var. Bu sıkıntı ne zaman başladı? Pandemiden bu yana. Bu pandemi geldiğinden beri tüm dünyanın üstüne çöktü. Bir kara bulut gibi.
Deprem oldu bir de.
E ne oldu? Ekonomi tüm dünyada çöktü. Çoğu ülke hızlı bir şekilde atladı. Çoğu yavaş. Biz de tam atlatma noktasındayken büyük bir felaketle karşılaştık. on bir tane şehrimiz yıkıldı. Bununla alakalı yaptırımlar, ödemeler oraya ağırlık verildiği için malum pahalılık arttı. Niye arttı? Bu da yine bize geliyor. Bizim vatandaşlarımız yüzünden. Nasıl alakası?
Üretim.
Türkiye'de şu anda üretim yok. Ben Rizeliyim. Çay gübremi ithal.
Niye yerli değil?
İthaldan neden alıyoruz? Daha önceden yirmi sene önceki, bir saniye sözümü kesmeyin.
Çünkü kimse artık çalışmıyor.
yirmi sene önceki yerli üretim vardı gübreler.
Kimse artık çalışmıyor.
E şu anda İtalya'dan geliyor. Çayın almış olduğumuz veri gübre daha iki katı, üç katı daha fazla ödüyoruz. Yani hep insanlardan bahane aramayalım. Üretim. Yap işlet devret sistemine geçti. Fabrikalar hep devredildi müteahhitlere. Üretim yok Türkiye'de. Yani bir tarımı şu anda Karadeniz'de ne ekersen her şey olur. Mısır olur, efendim ne söyleyeyim, çay olur, her şey olur.
Hurması olur, fındığı olur, lahanası olur.
Ama bizim topraklarımız şu anda kupkuru kalmış oldu. Yurt dışından geliyor. Her şey yurt dışından geliyor.
Pamuk bile mesela
Birinci eli
Gençler çalışmıyor dedin. Sizi bugün aldık bir tane dağa koyduk. Orada tarım yapar mısın dedik ya da çobanlık yapar mısın dedik. yirmi bin T L'de maaş. Gider misin?
gitmem.
Niye gitmiyorsun bir genç olarak?
Çünkü İstanbul'u daha çok seviyorum.
İşte bak bütün gençler böyle aslında. Burada da bence sorun var. Kendi fikrim.
İşte sorun kendimizde. Ben benim yine bak abinin dediği olay da benim dediğime geliyor.
Ee, aynen.
Şimdi benim atıyorum bizim mesleğimiz belli. Ama bazı kırsal kesimlerde, köylük alanlarda benim akrabalarım hayvancılık yapıyor.
Ben de tekstille uğraşıyorum mesela.
Kimi tarla ekiyor, kimi bahçe ekiyor. Ama bu adamın çocuğu, bir dakika abi. Bu adamın abi bir dinleyeceğim mi? Abi dinleyeceğim, ben seni kesmedim ama. Bu adamın çocuğu doğuyor, ne oluyor? Yetişiyor. Bu adamın çektiğini, gördüğünü, öğrendiğini öğrenmiyor babadan. Babadan öğrenmediği için kolay işe kaçıyor. E ne yapıyor? Diyor ben diyor işte atıyorum İstanbul'a gideyim. Tekstildir, otomotivdir, motor ustalığıdır veya normal herhangi bir market işçiliğidir. Buna geliyor. Orada gelen nesil oluyor? Adamın ektiği tarla orada kalıyor. Ne Yapıyor?
Bir bu görüş, bir de bu abi Rize'den gelmiş.
Evet.
Fındıkta tarlan mı var? Çay tarlan var.
Çay, çay bahçem.
Bak bu adam köyünde tarlası da var ama üretemiyor. Bu niye üretemiyor?
Evet.
Niye üretemiyorsun abi?
Ben gelip de çalışıyorum mesela. Burada çayım gelirim az olduğu için, oradan gelir sağlayamadığım için mecburen çalışmak zorunda kaldım. Eskiden çaydan bahçeden çalışıyorduk. Şimdi ne oldu? Üretim azaldıkça biz başka yerlere gitmeye başladık. Mısırımızı ekiyorduk, mısır bitirdik. Şu anda çaya başladık. Yani gübre aldığımız karşılığı alamıyoruz aslında.
Çay, çay kooperatif
Çiftçiye destek yok yani özetle.
Peki ben abi bir şey
Evet, çay.
desene abi.
daha diyeceğim. Abi çayın kilosu senin tarlanda toptancıya kaça çıkıyor? Yani al, ana alıcı.
Toptancıdan başka bir şey.
Ana alıcı. Yok ben sana başka bir şey dedim. Onu bil.
Kooperatif, kooperatif devletin bir kooperatifi var.
Kooperatif
O kooperatifin onun elindedir.
kaça çıkıyor? Tamam kaça çıkıyor abi? Senin tarlanda sen kaça verdin bu sene mahsulünü, çay mahsulünü?
Mahsulü vermiş on bir lira, on iki lira, on üç lira işte.
on bir on iki lira. Çayın kilosu doksan sekiz lira marketlerde.
Şu anda kuru çay, kuru çay
seksen lira doğru mu? on bir liradan çıkan yüzde yüz yani onda on.
bir kere zam yapıldı, dört kere kuru çaya zam yapıldı. Biz müstahsiliz, dört kere zam yapıldı kuru çaya.
Peki çayın şu an marketlerdeki fiyatı sence ne olması lazım abi?
Peki şu
Üreticisin.
marketlerde olması gereken, ee, tabii ki olması gereken ama e, müstahsili de, müstahsili de karşılığını vermek lazım.
Vicdanen konuş. Heh. Kaç para? Kaç para?
Peki bu zamları kim
Kaç?
Yani
yapıyor?
Ben sana söyleyeyim. Dediğim gibi şurada kebap seksen lira.
müstahsilin
Normal bir lokanta.
Burada hiçbir yerde kebap seksen lira değil.
Gidelim, gidelim. Şu an yayını kapat gidelim.
seksen liraya şurada bir kebap bulamazsın.
Işıkların orada.
Var mı başka kabul eden?
Öğleleyin yedim. O yüzden söylüyorum. İndirim değil. Yok adam yazmış. seksen lira porsiyon yüz otuz lira.
Bak ben doğuluyum. Bildiğim böyle kebap, Adana, Urfa kebap seksen lira.
Mardin, Mardin kebapçı burada evet.
Şimdi arkadaş diyor ki burada diyor kebap seksen lira. E diyelim ki ben atıyorum Beyazıt'ta geziyorum. Ne yapacağım? Eminönü'ne mi geleceğim?
yani
Beyazıt'ta da ucuz var. Ne ki yok abi ya bak alışverişe gittin mi ne yapıyoruz?
Buradaki insan da onun gibi ol.
Markette bakıyoruz fiyatlara.
Bim'de nasıl?
Normal bir market. Örnek vereyim Migros. Migros'ta yüz lira çay diyelim. Misal çay örnek yani takılmasınlar. E normal başka markete gidiyorum doksan lira. E başka yere gidiyorum seksen beş lira.
Demek ki bu insan
Ekonomiyi kendi cebimize alacağız. Ama bu zamlılık, bu pahalılık bazı kesimler uyguluyor. Millet de fiyata bakmadan alıyor.
bir de belediyeler denetliyor genellikle.
Adam diyor ki ya ben diyor seksen liralık malı yüz liraya satabiliyormuşum.
Diye.
yüz liraya satabildiğim malı diyor ki misal abi bak sen dinlemedin işte.
seksen liraya neden? Ee, şimdi
Dinleseydin anlardın. Dinle, dinlemiyorsan lafı atlama. Şimdi dediğim olay şu. Araştırırsan uygun olur ama sen araştırmadan gidip alırsan adam diyor ki ben yirmi lira fazlayı satabiliyorsam haftaya on lira daha ekleyeyim. Öbür hafta beş ekleyeyim, üç ekleyeyim. Millet zaten araştırmıyor.
Buna da serbest piyasa diyoruz.
Böyle böyle. Evet bu da serbest piyasa. Benim şahsi görüşüm devletin serbest piyasaya bir el atması lazım. Benim değişim bu.